Selamlar, ben Kapy. Bugün dünyanın en güçlü gemisini yapıp bayağı bir gitmeye çalışacağız. Yani böyle eşyaların falan filan bayağı bir şey varmış. Yani ben bu oyunu oynamışım zamanında. Oynadığımı unutmuştum. Neyse bakacağız beyler. Şimdiden şuralara böyle bir şeyler koyalım. Aga bu yamuk oldu, şunu silelim. Beyler dünyanın en güçlü gemisini yapmamız lazım. Temeline böyle şeyler koyuyorum. Ama az malzememiz olduğu için ona göre yapacağım. Oo, bu yanlış oldu baba. Temeline yapalım şöyle yavaş yavaş. Bunun kenarlarını falan güçlendirmemiz lazım. Bakın temel bu. Bunun üzerine kurulacağız. Şöyle kenarlarını güçlendirelim. Şöyle taş blok mu ne, ne bloğuysa bu artık onunla güçlendiriyoruz. Aga bak böyle şeyler olabiliyor. Yanlış koyabiliyoruz. Tamam şöyle güzel. Oo beyler. Tamamdır. Bundan iki tane kaldı. Bu iki taneyi saklıyoruz. Sonra kenarlarına bundan bir tane daha güçlendiriyoruz. Bakın bu en güçlü blok. Bununla güçlendirmek çok önemli. Şöyle yaptık mı güzel. Ee, ondan sonra şuraya bir tane bırakıyoruz. Buraya bir tane bırakıyoruz. Böyle bunlar bok gibi kalıyor böyle. Bunun sebebi ise ani çıkıntılar da bizi durduracak beyler. Bunu düşünmemiz lazım. Şuraya da bıraktık, buraya da bıraktık. Güzel. Ee, şuraya şöyle... Yo, bu yanlış oldu. Arkamıza göt yaslama yeri koymamız lazım. Yani yere düşmeyelim, götümüzü yaslayabilelim diye. Onun dışında kral koltuğum var bir tane beyler. Nasıl, güzel mi? Bunu buraya koyalım şimdiden. Kral koltuğumuz şekildir. Şöyle kral koltuğumuzun etrafını şey yapalım, güvenli yapalım. Düşmeyelim yere. Nice. İşte bu. Beyler işte bu. Şöyle şuralara şunlardan değil de. Bakın bunları böyle öne koyuyorum. Bunlar bize gelecek bloklara çarpıp bizi koruyacak. Lan nereye gitti? Ver bu yedek koltuğumuz. Yedek koltuğumuzu şöyle yanımıza koyalım. Bu blok da değişik bir blok. Böyle bu değişik bloğu e, yan koltuğumuzu oraya koyacağız ki yan koltuğumuzu korusun. Yani yan koltuğumuz tek böyle küçücük kalmasın. Geniş olsun diye buraya koyuyoruz. Onun dışında geri kalanları şuraya koyalım. Burası da geniş olsun biraz. E, buz bloğumuz varmış. Güzel. Buz bloğu alalım şöyle. Buz bloğu şöyle koyabiliriz. Ön tarafımız çok güçsüz kaldı ama halledeceğiz. Merak etmeyin. Merak etmeyin hiç. Ver şuraya bir tane şöyle iki tane koyalım. Korunaklı olsun. Ee, onun dışında şuralara da koyalım şuradan. Şu an şöyle biraz yere doğru koyalım. Ya da boş ver, olmuyormuş. Yanlışlıkla yapmışız beyler. Olabilir. Bazen olabilir. Aa, koyamıyoruz. Okey. Bu ne lan? Pasta. Tamam beyler, yanımıza bir tane pasta koyalım. Yeriz. Yolda acıkırız. İşimize gelecek yani o bizim. Şu kumu şöyle şuraya koyalım. Ee, onun dışında şuralara böyle koruma serelim beyler. Buraya koruma önemli yani buralar. Onun dışında şöyle arka taraflarda koruma. Bak şuraya koruma koyalım bir tane. Şöyle korumak için koyuyorum bunu. Buraya bir tane koruma koyalım böyle. Güzel oldu, güzel oldu. Şuraya bir tane koruma koyalım. Şuraya bir tane koruma koyalım. Nice. İşte bu. Pervanemizi şöyle göt tarafına takıyoruz beyler. Tam göt tarafına girmesi lazım bunun.
Bakın tam böyle göt tarafına girdi. Nice. Aa, buna sürücü bak, buna oturunca sürülüyormuş sadece pervane galiba. Galiba, bilmiyorum. Göt tarafına koyduk. Meşalemiz var, güzel. Meşaleyi şöyle koyalım. Aydınlık olsun, böyle karanlık bir yer görürsek işimize gelecek. Kapımız da var. Kapıyı beyler koruma amaçlı kullanacağız. Böyle şöyle kral koltuğumuzu yerine koruma amaçlı bir tane kapı koyalım. Açılıyor mu lan bu? Bir dakika. Aa, açılıp kapanıyor oğlum, çok iyiymiş, tamam. Buna oturup sürülmüyor galiba. Bakın buna oturup sürülüyor. Buna oturup sürülmüyor beyler. Gitmeye hazırız. Bu gemiyi kimse batıramaz. Bu gemiyi hani şeyi var ya, Titanic, Tanrı bile batıramaz diyor. Beyler bu gemiyi Tanrı bile batıramaz diyormuşum, bir anda yarrağı yiyorum, neyse.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Aynen yola çıkmaya hazırız beyler. Bakın fırlat diyorum, yes diyorum. Lan meşalem, neyse meşalemiz düştü beyler, sıkıntı yok. Oo beyler burada bir adam var. O adama çok bakmıyoruz. Bu ne lan? Lan zenci kovalıyor. Lan zenci git. Lan oğlum zenci bizi kovalamaya çalıştı ha. Beyler gördünüz. Neyse zenci hiç takmayalım ya, zenciyi boş verin. Oğlum bizim gemi çok büyük yalnız ya, buradan geçebilir miyiz? Geçeriz beyler, biz zamanında parkurcuyduk. Bizim dedelerimiz parkurcuydu. Hop bakın bakın nasıl yapıyorum ama hop baba baba drift'i çakar. Lan burada bir acaba bir şey var mıdır? Çok merak ettim. Orada acaba bir şey var mı? Tamam beyler, buralar bizim için kolay. Buralar Allah Allah lan lan beyler tamam, sakin sakin olun, sakin olun, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Şuradan şöyle hiç çarpmadan ben böyle yavaşça gidiyorum abicim, yavaşça gidiyorum. Hiç takmıyorum buralara. Evet Allah tam önüme oğlum. Aga ben şuradan gidebilir miyim balık? Merhaba merhaba kardeşim. Ben şuradan gidiyorum, hiç sana bir bakmayacağım bile. Ber e, sanırsam biz patates olacağız gibi. Çok fazla çarpıyoruz. Hop uy baba nasıl nasıl geçtim oradan gördünüz. Uy oğlum deliksiz. Aga iyi. Aga çok sıkıntı. Şuradan gitmem lazım. Buradan gitmem lazım. Lan oğlum. Lan oğlum çok zor. Arka arkaya. Lan saman balyası kafama düşüyor. Ber sanırsam biz yarrağı yedik. Lan motor kırıldı. Motorum kırıldığına göre beyler biz yarrağı yedik. Motorum kırıldığına göre biz yarrağı yedik. Ben şuraya e, kral koltuğuma oturabilir miyim aga? Evet. Beyler motorumuz kırıldı. Bu saatten sonra yapmamız gereken tek bir şey var. Ee, Tanrı'ya dua etmek. Allah'a dua etmek. Beyler yapacak bir şeyimiz yok. O butonumuz var ama butona basacağım.
Bas bas bas. Ben buna basınca bok olmuyor. Abi aman abi yavaş sakin olalım. Aman abi sakin olalım. Şuradan yavaşça geçmek istiyorum bakın. Kasırgalar ben size bir zararım yok değil mi? Benim size bir zararım yok. Kasırgalar benim size bir zararım yok. Ben geçeyim şuradan yavaş yavaş geçeceğim. Geçeceğim. Evet ve hadi hadi geçtik. Tamam güzel. Allah. Ber bu neydi lan? Yeşile boyandı. Göt koltuğumuz yeşil oldu beyler, güzel güzel. Bak buralarda aa abi güzelmiş lan bu. Ama aga patlatıyorlar bak. Aga bak kırılıyor. Yavaş yavaş kırılıyor eyvah. Motorumuz yokken biz biraz patates olacak olabiliriz. Abicim ben yavaşça gitmek istiyorum. Engel tamam geçtik gibi burayı da. Tamam tamam buraya da geçtik ben rahat. Aa önde iki tane var ya, o bizi kurtaracaklar. Onlar bizi kurtaracak güzel. O iki tane bizi inşallah kurtarır. La patladılar. Abicim merhabalar. Ben öyle bakmıştım. Bu ne oğlum? La oğlum bu ne çok güçlü lan. Kel kaldım. Lan kel kaldım. Lan. Şuraya böyle meşalemizi koyuyoruz beyler, üç tane. Güzel güzel. Şunları şöyle koyalım. Bunları böyle koyuyoruz. Bunu yanlış koydum. Bunlar etrafta bir şey çarparsa engel oluyorlar bize. Bunlar bizi korumak için beyler. Bunlar koruma amaçlı yani. Bu taktikleri herkes bilmez. Bu taktikleri size ben gösteriyorum. Bu taktikleri herkes bilmez beyler. Bunu unutmayın. Tamamdır. Bu butonlar ne böyle? Bunu şöyle koyalım bir tanesini. Bunun bir tanesini böyle koyalım. Korusun bizi. Tamamdır beyler. Çok güzel. Şimdi dümenimiz var. Bu dümen şuraya koyalım. Arada bir çeviririz. Güzel oldu. Arada bir çevireceğiz. Sıkıntı yapmayın. Şu kapıyı da böyle koyacağız beyler. Bakın böyle. Kral koltuğumuza oturma kapısı bu. Bunu unutmayın bakın. Açıyorsun. Bak açtın. Oturuyorsun. Hizmet. Aga bundan daha iyi hizmet hiçbir yerde yok. Bundan daha iyi hizmet hiçbir yerde bulamazsın. Pastamız vardı pardon. Aga bayrağımızı da koyalım. Önceki el koymadık ama bayrağımızı şöyle dikelim. Böyle bayrağımız da olsun gördüğünüz gibi kale bayrağı. Güzel güzel ayarlıyoruz. Bu sefer de bu sandığı koyalım beyler. Diğer sandığı koymayalım. Bu sandığı da şuraya koyalım. Tamamdır abi, tamamdır. Bu kapı ne? Bu kapı ne oluyor? Hocam bu kapıyı böyle koyalım. Arada böyle basıp çıkarız buraya. Tamamdır abi. Dünyanın en iyi gemisi hazır. Buraya değil buraya oturalım. Aman abi geliyorum. Abicim meşaleler niye düşüyorsunuz? N- Niye düşüyorsunuz ya? Lan süremiyorum. Lan sürülmüyor. Lan sürülmüyor ya. O abi motoru yanlış takmışız beyler, süremiyorum ya. Abi buraya çarpınca bir şey olmuyordur inşallah. Neyse sürmeden gideceğiz. Beyler sürmeden tamamen şansımıza güvenerek gitmemiz lazım.
As. Kardeşimiz gelmiş, join olmuş bize. Aleykümselam dedim ben de. Ver biz böyle, lan kapı düşmüş. Lan kapıyı. Ver yavaş yavaş gidelim böyle. Ayakta durabiliriz, bizim arabamız sağlam, güveniyorum. Bakın şimdi buraya.
Ama oha ya! Oha!
Abi nasıl düştüm ya? Beyler şu anda dünyanın en güçlü gemisi karşınızda. Bakın. Gemiyi koruması için etrafta pastalar var. Bunun sebebi ise korumamızı maksimum seviyeye çıkartmak. Buraya da bir tane pasta yaptım kendimizi korusun diye. Bu gemiyle sonsuza kadar gideceğiz. Bana, bana güvenin beyler. Bu gemi dünyanın en güçlü gemisi. Bakın ne güzel sürülüyor, drift atılıyor. Abi bunları boş verin, düşsünler. Onlar pes eden insanlar. Bizi bıraktılar beyler. Bakın bu gemiyle sonuna kadar gidemezsek artık kendimi asarım, boynu alt F dörde çakarım beyler. Boynu alt F dörde çakarım. Ama gideceğiz. Siz rahat kalın. Çünkü bu geminin bir özelliği var. Aşırı korumalı beyler. Görüntüsüne bakmayın. Önemli olan koruma. Rahat rahat gidiyoruz beyler. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Neyse boş verin. Aa, adam ne demiş lan? Bir şey olmaz lan. Ne olacak? Beyler basmaya devam. Oo buradan bir şey düştü. Bu ne? Alabiliyoruz mu? Ya aga. Aga niye alamıyorum? Benim kafama düşmüştü o. Benim şansım. Bakın beyler hiçbir şey olmuyor. Bir zarar gelmiyor. Çünkü bu araba dünyanın en sağlam arabası. Bizi bu arabayla kimse batıramaz. Göreceksiniz beyler. Bu gemiyi Tanrı bile batıramaz beyler. Bakın bu gemiyi Tanrı bile batıramaz. Oğlum bu ne lan? Lan bana mermi sıkıyor. Lan. Lan. Oğlum. Oğlum yavaş olun. Mermi sıkıyor adam bana. Allah Allah. Adam bana mermi sıktı lan. Ver şöyle yavaş yavaş gidelim biz. Aman abi diye diye gidelim. Şöyle köşeden gitmek istiyorum. Buna çarpsak bir şey olmaz. Şöyle çarpalım. Okey. Güzelce gittik ver. Şuraya çarpsak da bir şey olmaz. Lan tamam abi, ben oraya oraya değil abi. Şuraya şuraya gitmek istiyorum. Okey tamamdır. Aga bu ne? Lan gemi ters düştü. He tamam düzeldi. Oğlum bu ne? Ne zıplatıyor bize? Ber bizi çok pis bir şey zıplatıyor ve içimizden geçecek. Ber bizi kim zıplatıyorsa onun Allah belasını versin. Abi zıplatmayın, korkuyorum abi. Lan bu ne oğlum? Lan adamın gemisine bak oğlum. Bu adam bu gemiyle gidiyorsa biz nasıl batacağız? Lan bu gemi ne? Neyse beyler yapacak bir şey yok.
Beyler bu ne? Beyler bu ne? Nasıl kurtulacağız buradan? Beyler kurtulduk. Nasıl kurtulduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Oraya düştükten sonra aklıma tek gelen şey ölümdü beyler. Oraya düştükten sonra aklımda tek kalan şey de ölümdü. Ama kurtulduk. Ve bayağı bir ilerledik ve yakar oğlum bak bu gemiyi kimse batıramaz demiştim. Haydi. Haydi bu gemiyi kimse batıramaz beyler. Haydi güveniyorum. Oğlum yıldırım çakıyor. Yıldırım çakıyor. Lan oğlum yıldırım çaktı. Lan koltuğum kırıldı. Pasta pasta yemem lazım. Abi pastamı kırma. Pa oğlum bana vurma. Bana pastamı kırma bari lan. Pastamı kırma lan. Oğlum bu yıkılmıyor lan. Şuna bak sağlam malzeme ha. Benim de bende de var ondan. En kötü beyler bak bunu atlayacağız. Tamam mı? En kötü bunu atlayacağız. Bunu unutmayın. En kötü onu atlayacağız. Beyler sakin olun beyler. Sakin olun beyler. Daha gideceğiz. Daha gideceğiz. Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada gitmedi. Bu işi burada bitiremezsiniz. Kazanacağız. Kazanıyorum az kaldı. Haydi abi. Oğlum kel kaldım. Lan kafama yıldırım düştü. Enjeksiyondan kel kaldım oğlum. Ber bakın bunu unutmayın hala. Bunu atlayabiliriz hala. Bakın bu bizim büyük bir kozumuz ber. La üç tane şey tutuyorum ber. Aman abi ben. Lan. Öldüm. Beyler bana bakın. Ben kapiysem, ben kapiysem bu oyunu kazanırım. Beyler tamam bazen böyle şey olabilir. Oğlum adamın gemisinde lastik var lan. La adam benim sehpama oturdu. <laughs> La pasta yiyeceğim mi kardeşim? Pasta yiyeceksen gel vereyim yani. Bas oğlum bu nasıl bir şey lan? İnşallah yıkılmayız beyler dediğim. İnşallah bu dev gibi bir aracımız var. Sonuna kadar gideriz inşallah. Deneyelim de mi? Tüm hızıyla bassa da bir şey olmaz ya. Aynen bas gitsin ya. Oğlum bura nere lan? Burası iyiymiş ha. Bak ben buraya gelmedim aga. Ben buraya gelsem hatırlarım. Gelmedim. La lastiğimiz koptu. Lastik koptu. Neyse ver sıkıntı yok. Bu araba gider. Bu araba sonsuza kadar gider. Ben güveniyorum.
Beyler şu düğmeye basarsak ne oluyor? Bir dakika bir şey diyeceğim beyler. Kusura bakmayın, bir şey diyeceğim. Bu düğmeye... Evet. Bazen bazen böyle şey olabilir böyle. Götüme düğme girdi ama yapacak bir şey yok beyler. Lan kafam koptu. Lan şapkam koptu. Lan şapkamı kim aldı? Lan şapkamı verin. La kel kaldı. <laughs> La kel kaldı. La adam kel kaldı. Oğlum beyaz kafama, oğlum kafam bembeyaz oldu, adam kel kalıyor. Oğlum ne oluyor? Lan masam koptu beyler. Beyler sakin olun. Beyler sakin olun. La oğlum düşüyorum. Evet tamam geldim. Beyler bazen kel kalabiliriz. Böyle ee, sen de kel kaldın. Benim saçım var hala. Benim hala saçım var. Sıkıntı yok beyler. E, karakterim böyle gördüğünüz gibi. Aga biz oturamıyoruz da şu an. Güzel. Beyler dikkatli olun. Beyler çok dikkatli olun. Aha oturak. Oturacağım. Ben, ben oturuyorum. La kel kaldım. La ben de kel kaldım. Neyse beyler inşallah bitireceğiz. İnşallah bitiririz. Abi burası sıkıntı. Abim burası sıkıntı. Oo nice nice nice. Güzel, ben ölmedim. Ben ölmedim. La bizim adam öldü oğlum. Adam öldü. La oğlum. Yapacak bir şey yok beyler. Yapacak bir şey yok. La kafam kaldı. Aga bu ne? Aga bu ne? Sorması ayıptır. Bu ne aga? He çıktım. Ber ben çıkamıyorum. Çıkam. He çıktım. Lan. Beyler bu bug, baga, bu nasıl bir bug oğlum? Oğlum bu nasıl bir bug? Lan çıkamıyorum. Lan çıkamıyorum. Lan çıkamıyorum. Lan. Lan. Beyler. Sanırsam böyle gidebiliriz. La ölüyorum. Neyse beyler videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani bugün gemiler yaptık falan filan ama biz patates olduk gibi yani öyle söyleyeyim, patates olduk direkt. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.